Randelia'yı Nitya ve Kutsal Küre Savaşı'nda yeneli bir yıldan uzun bir süre oldu. Dünyaya dönüp de Mega Bakugan Interspace'i inşa ettiğimizde giriş yapan insanların sayısında bir patlama yaşandı. Elbette Drago ve ben de sahalara döndük. Bizimle birlikte Marucho ve yeni ortağı TriStar ve savaş arenasını Tylin'le sarsan Shun da var. Bu yeni savaşçı akını rekabetin ciddileşmesi demek. Bakugan savaşlarını daha önce hiç böyle izlemediniz. Kazanmak için buradayız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mechtanium Akını.
Sorun nedir dostum?
Kontrolümü kaybediyorum. Gücümü kontrol edemiyorum.
Ama biz, biz ne yaptık?
Üzgünüm de.
Drago, sen iyi misin dostum? Konuş benimle. Drago!
O nedir Rezonoid? Senin acını hissediyorum. Bunu durdurmak için yeterli vaktimiz yok. Tutsak bedenlerimizi kurtarmak için bize daha çok enerji gerek. Bize gerekeni sağlamak için çok savaşmalılar. Daha çok.
Bakugan Savaşçıları, Mektogan Kargaşası.
Pekala, şu konuda açık olalım. Şimdi sen diyorsun ki son savaştaki büyük patlamaya yol açan Dragon'un yaydığı büyük bir güçtü.
Evet, aşağı yukarı öyle. Belki de son evriminde elde ettiği güçler eğitimi olmadan kullanamayacağı kadar fazladır. Sebebi her neyse, seyirciyi mahvetmek istemiyorsak ipleri ele almalıyız.
Bu gücün tehlikelerine birinci elden tanık olduk. Belki de Drago'yu bir süre kullanmamayı düşünmelisin.
Hayır, birkaç kez pratik yaparsak hiçbir sorunumuz kalmaz. Çocuk oyuncağı. Hı?
İyi atıştı.
Aa, bundan o kadar emin değilim ben.
Bu mükemmel. Savaşmak istiyorum. Dan pratik yapmak istiyor. Neden karşılıklı savaşmıyoruz?
Bu bana uyar.
Ne dediğinizi kulağınız duyuyor mu? Akılsız akılsıza yol gösteriyor gibi.
Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu? Bu çok saçma. Akılsız akılsıza nasıl yol göstersin?
Hadi arkadaşlar, şimdi kavga zamanı değil.
Dan, bize hatta kendine karşı dürüst olduğunu sanmıyorum.
Ha? Neden böyle diyorsun? Her şey yolunda. Cidden dostum. Ah.
Yapma lütfen. Bizimle konuşabilirsin biliyorsun Dan.
Ha, hay aksi. Annem için alışveriş yapacaktım. Unuttum. Gitmem gerekiyor.
Dan, bekle.
Üzgünüm Marucho. Bu konuyu daha sonra konuşuruz, tamam mı? Söz.
Galiba gözümüzü açık tutmamız gerek. Ya da ben fazla endişeleniyorum.
Şu anda kendi savaşımıza odaklanmamız gerekiyor.
İyi fikir.
Drago nerede? Onun Dan'in yanından ayrıldığı pek görülmez.
Hmm.
Keşke biraz inandırıcı olsaydım. Arkadaşlarım korktuğumu bilmemeli. Ben geldim.
Merhaba tatlım. Arkadaşlarınla eğlendin mi?
Evet, fena değildi.
Ah. Ah. Ergenler çok yorucu.
Merhaba dostum. Ha?
Aa!
Neler oluyor Drago?
Şey ya, kusura bakma.
Biraz ağırdan almalısın. Bu son savaş seni çok yordu, öyle değil mi?
Merak etme, bana bir şey olmaz. Sen diğerlerine ne dedin?
Önemsiz bir şeymiş gibi davrandım. Biraz pratikle halledilebilecek bir şey dedim. Bu patlamanın son evrimine bir ilgisi olmalı, değil mi? Bundan çok eminim dostum. Ya da belki God Eve'in sana verdiği güçlerle ilgili bize söylemediği bir şeyler vardır. Bu her neyse bizim savaş yeteneklerimizi alt üst ediyor.
Benim için tek çözüm bu güçleri kontrol etmeyi öğrenmek. Bunun için ne gerekirse yaparım. İyi ya da kötü. Bu güç artık benim bir parçam. Ve onu taşıyabilmem gerekiyor.
İyi plan. O zaman ikimiz de sıradaki adımı biliyoruz.
Bakugan hayranları, savaş arenası bugün olağanüstü. Çok konuşulacak karşılaşmanın heyecanıyla tıklım tıklım dolmuş halde. Karşınızda savaşçıları temsilen Bakugan Interspace'in yaratıcısı Marucho! Ve karşınızda Anubias takımını temsilen boyu bir kırk ve kaşları çatık işte Jack Hunt! Lig sıralamasında birinci olmak için iki takım arasındaki mücadele sürüyor. Garanti ederim bu maç baş döndürücü olacak.
Belki ekibe biraz soluk aldırabilirsem Dan de Drago ile yeni güçleri üzerinde çalışmaya zaman ayırır.
Savaşmaya hazırım. Işıl ışılım. Bu arkadaşların pestilini çıkaracağız. Evet.
Ha, bak dostum, bu rezalet. Kral Kuso ile karşılaşmayı umuyordum ama bu çocuğa kaldım.
Jack,
Deni merak etme. Elindeki savaşa konsantre ol. Bu kolay olmalı.
Onu duydun böcek. Hadi gel de ne kadar kolayız gör.
Hayır. Ha?
Sürprizlerin ardı arkası kesilmiyor. Görünüşe göre seyirciler arasında Selon takımı var sevgili seyirciler. Sanırım herkes bugün arenada neler olacağını görmeyi iple çekiyor.
Harika. Jack'in dikkati iyice dağılacak.
İyi şanslar çocuklar. Birazdan izleyeceğimiz bale gösterisini merakla bekliyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar.
O neden söz ediyor? Ne balesi?
Madame Selon seninle konuşmuyordu. Haddini bil ve hazır başlamışken biraz da kültür edin.
Ben Kuso'yu hiçbir yerde göremedim. Bunu boş ver.
Hmm. Galiba gözümü ondan ayırmamam gerekiyor.
Sen mi ben mi dostum?
Ha?
Ama buraya güzel kızlardan söz etmeye gelmedim. Söylentilere göre Drago yaralı olabilirmiş ve ben de bu yüzden ortalarda yokmuş.
Peki bunu nereden duydun söyler misin?
Üzgünüm dostum, kaynaklarımı veremem. Hmm. Galiba başlıyoruz.
Bakugan sahası açıl! Sıradaki savaş için ormana yolculuk edeceğiz. Ve her iki tarafın Bakugan'da Aquos savaşçısı olduğundan bu ortam ikisi için de avantajlı.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Aquos Tristar!
Pekala, yolla gelsin bakalım.
Ha, bakalım yeteneklerin de lafların kadar iyi mi dostum? Bakugan savaş! Bakugan kalk! Bitir işlerini Aquos Krakenoid!
Ha, o nerede?
Yetenek etkin! Balık kilidi!
Balık neyi?
Tristar aşağıya dikkat et!
Ha, aa.
Aa, pekala, çıtayı yükseltme zamanı. Yetenek etkin! Aquos Mayınım!
Ha, ha, evet.
Tristar bak!
Ha? No. No.
Vur Drago! Bu iyiydi. Nasıl bir histi dostum?
Harika bir histi. Buraya gelmek iyi bir fikirdi. Bu tip eğitimler için en iyisi terk edilmiş bir alan.
Evet, böylece gücümüzü seyircileri incitmekten korkmadan sonuna dek deneyebiliyoruz, değil mi?
Gücümün zirvesine ulaşmam gerek. Senin kabusların ve benim görülerim arasında her şey kontrolden çıkmış halde.
Tüm bunlar senin son evriminden sonra olmaya başladı. Eğer güçlerinin içerdiği sırrı çözmeyi başarabilirsek, o zaman gerisini de anlayabiliriz belki de.
Ha.
Ah, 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 kendisini klonladı. Ciddi misin?
TriStar dikkat et.
O seni duymaz. Bu sadece bir sinyal.
Ah.
<laughs> Eminim hangisi gerçeği söyleyemiyorsundur ha?
Bu yöntemimizde gerçekten işe yarayacağını mı düşünüyor? Ona biz savaşçıların neyi nasıl yaptığını gösterelim TriStar. Geçit kartı açıl. Egon Mizar.
Ah.
Ha, neler, neler oluyor?
Marucho, TriStar'ın güç seviyesini yükseltti. Şu anda o sahadaki en güçlü Bakugan sayılır.
Ah. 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 Ah, bu hoşunuza gitti mi bakalım?
Geldiği yerde bundan çok var. İnanın bana.
Görünüşe göre iyi gidiyorlar. Eğitimimize dönelim.
Tamam dostum. Bu defa yetenek değiştirmeyi deneyelim. Yetenek etkin. Dragon sert saldırı. İşte bu dostum. Yavaş ve güvenli. Bu gücü kullanmayı öğrendiğin zaman arenada yenilmez olacağız.
Görüntüler geri geldi. Enerjimin çekildiğini hissediyorum. Aa! Aa! Aa!
Burada neler oluyor böyle? Aa, aa, aa. Aa, aa. Bu çılgın gücü kontrol etmeyi öğrenmeliyiz Drago.
<clears throat> Yoo-hoo. Hello. Time to get up.
O kadar tembel ki geceleri rahat uyumak için gündüzleri dinleniyor. Miskin. Obur. Hazır cevap. O Garfield. Diyetlerden ve pazartesilerden nefret ediyor.
Garfield, bugün on dört on beş ve on sekiz kırk beşte Cartoon Network'te.
Takımımız için kazanmalıyız TriStar.
Şimdi kafam sahiden karıştı.
Benim de öyle dostum. Ha?
Ben Zerton McDogan.
Drago, sen iyi misin?
Sanırım ama bu şey de nedir böyle? Aa! Aa!
Drago!
Çok hızlı.
Ve güçlü. Yetenek etkin. Titanyum paravanı.
Aa! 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 İnanılmaz.
Kalkanı çıplak elleriyle parçaladı. Yetenek etkin. Dragon yayı.
Aa! Bir çizik bile yok. Sen kimsin? Neden buradasın ve benden ne istiyorsun? Cevap ver.
Yetenek etkin. Dragon sert saldırı.
Aa!
Heh, bu korkağı yeterince tahammül ettim. Onu yenme zamanı şimdi. Yetenek etkin. Tor patlaması.
Aa! Aa!
Neler oluyor böyle?
Aa! Onu yenemiyoruz.
Yapabilirsin dostum. Ha?
Şimdi nereye kayboldu?
İnanamıyorum. O da kimdi öyle dostum?
Sana geldi. Yetenek etkin. Boşluk kasırgası.
Aa!
Aa! O da kim?
O nereden çıktı?
Aa, bilmiyorum ama çok arkadaşçıl görünmüyor.
Dinle dostum. Kendi kavganı et. Bu savaş benim.
Bu sahiden kötü görünüyor.
Bu biraz sert oldu. Ah!
Ah, sakin ol koca adam.
Yetenek etkin. Korkak ama.
Ah, ah.
Ha, amma etkilendi.
Yetenek etkin! Hiper akım!
İyi karar. Ha! Aa, bu berbat dostum.
TriStar! Um, ha? Aa! Aa! Aa!
İyi misin?
Evet, teşekkür ederim Şun.
Hadi gidelim Taylan.
Hazırsan hazırım.
Hey serseri.
Ha?
Bela mı arıyorsun ha? Hadi kapışalım sert çocuk.
Dostum. Bu deli mi?
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Darkus Horidian! Yetenek etkin! Ölümcül kabus! Bir kalkan ha? Göreceğiz bakalım.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Ventus Spyron!
Telon!
Yetenek etkin! Antik hafifletici! İşte fırsatın.
Ha? Yetenek etkin! Tribal ezici! Yolumdan çekil. Ne dediğimi anladın mı Selon?
Galiba senin kafan biraz karışmış. Esas benim yoluma çıkan sensin Anubias.
Dostum bu çok iyi. İyi hamle madam.
Doğrudan darbe aldı ve etkilenmedi.
Saldırılarının zayıflığı karşısında şaşılacak bir şey değil.
Senden de daha iyi bir saldırı göremedik ama.
Ben sadece ısınıyordum tatlım. Şimdi canınıza okuyacağız. Hadi Horidian, kazanma zamanı geldi.
Hah, sanki bunu sana kaptıracağım. Hadi Spyron.
Yetenek etkin. Tribal ezici.
Yetenek etkin. Can alıcı hareket.
Olağanüstü güçlerini birleştirdiler.
İmkansız.
Ve şimdi de gitti.
Bunu başka bir gün çözmemiz gerekecek.
Kimin aklına gelirdi ki izleyiciler? Anubias ve Selon'dan bir takım oyunu.
Sen en iyisisin Anubias.
Seni seviyoruz Selon.
Kesinlikle muhteşemdi. Tüylerim diken diken oldu. Uhu!
Hiç hoş değil. Savaşımızı sabote ettiler.
Şu Mektagon Drago ile aynı yıkıcı güce sahipti.
Acaba aralarında bir bağ var mı? Bu zamanlama şüphe uyandırıcı.
Hmm.
Çok tuhaf şeyler gördük ama bu kesinlikle deliceydi.
O şey her neyse benim içimden çıktı. Bunu ikimiz de gördük.
Evet, görünüşe göre gücünü eğitmek bize düşen tek iş değil.
Son haberler Baku severler. Maruccio ve Jack arasındaki savaş garip bir Bakugan'ın müdahalesi nedeniyle geçersiz sayıldı.
Ya dostum.
Bu Mektogan Zentor.
Bu tuhaf Bakugan'ın kimliği ve kökeni gizemini korusa da sunucunuz olarak onu gelecekte sıkça göreceğinizden hiç şüphem yok.
Anlıyorum. Yani bana Dragon'un tıpkı Rezenoid gibi bir Mektogan taşıdığını söylüyorsun, öyle mi?
Evet efendim Admiral.
Çok ilginç. Titanium Dragonoid'in bu kadar güçlü olduğunu kim bilebilirdi ki? Bu gitgide daha eğlenceli oluyor. Parçala şimdi onu. Onun içindeki gücü al. Bize ait olanı al diyorum. Kaderim beni bekliyor. <laughs>
Dragon'un son evriminden bu yana işler iyice çığırından çıktı. Önce neredeyse Bakugan Interspace'i yok edecek bir enerji açığa çıkardı. Sonra aynı büyük enerji Mektogan'ı yarattı. Bu delice. Sorun şu ki ne zaman ipleri elimize almaya çalışsak yeni bir rakip bize meydan okuyor. Tıpkı şu Anubias gibi. Dostum bu adam sinirime dokunuyor.
Bağlar kopuyor.
Bizi izleyin ve nasıl bir çılgınlıktan bahsettiğimi görün. Ama ne olursa olsun Dragon'un yeni güçlerini öğrenmeyi başaracağız. Hiçbir şey bizi durduramaz.